Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu videomda anlamsız can sıkıntısının iki sebebinden bahsedeceğim. Üzerinde epey düşündüğüm ve aslında bundan spiritüel yolculuğum grubunda daha önceden bahsetmiştim. Çok önemli bir konu. Sadece ikinci sebebinden bahsetmemiştim ama enfes önemli bir bilgi ve hayatını değiştirecek bir bilgi. Bu bilgiyi öğrendiğinde can sıkıntının sebebini öğrenip hatta kendine de derman olma şansın olabilir. Hiç lafı uzatmayıp hemen konuya gireceğim. Şimdi anlamsız can sıkıntısının iki tane sebebi var. Anlamsız diyorum. Neden? Şimdi senin canın sıkılıyor ya. Diyelim ki evde oturuyorsun, içinde bir sıkıntı var <laughs> ama durup şunu diyeceksin kendine. Bunu yaşamama neden olan bir şey yaşadım mı? Yani hani canın sıkılıyor ya. Can sıkıntısının belli bir sebebi var mı? Biriyle kavga etmişsindir, düşmüşsündür, <laughs> hoplamışsındır, bir tarafın ağrıyordur. Tamam, eyvallah, bir sebebi vardır. Ama yok, bazen hani hiç sebepsiz böyle bir dermanımız olmaz. <laughs> Dışarı çıkasımız olmaz, çay koyasımız olmaz ya. İşte o zaman kendine şunu sor. Bu acı bana mı ait? Bu sıkıntı bana mı ait? Çok güzel bir soru bu. Çok yerinde ve anlamlı bir soru. O zaman şu yanıtı bulacaksın. Yo, bunu yaşamama neden olan herhangi bir şey olmadı. O zaman hemen iki tane sebebi var. Ya senin eş ruhun berbat bir halde ya da kolektif bilinçten etkileniyorsun. Birinci seçenekten gidelim. Senin eş ruhun herhangi bir yerdeyse, örneğin Pakistan'da bir kadınsa, 7 tane çocuğu olan ve çok zor durumda dayak yiyen bir kadınsa ve bugün çok üzgünse, çok kötü bir gün yaşıyorsa ya da hapishanedeki bir insansa, eş ruhun kim onu bilmiyorsun ki. Hani illa yani beyaz atlı prens olacak diye bir şey yok eş ruhun. Bir anneanne de olabilir ve bakım evinde olabilir ya da ameliyat olmuştur. Yani zor durumda olan herhangi bir insan olabilir. Yani senin eş ruhun. O zaman ne yapman gerekiyor biliyor musun? Yani senin modunun iyi olması lazım ki en nihayetinde kordon bağın var. Sen de berbat olursan o da senden etkileniyor. O daha zor olur. Onun durumu daha zor olur. Belki onun enerjiye ihtiyacı var. Sen kendini kaldırman lazım ki o iyi olsun. Bunu niye bu kadar önemli diyorsan, yani eş ruhu biraz daha anlatmam lazım. Çünkü o senin yarım parçan. Bundan bahsetmiştim. Eş ruhla ilgili videoya bakabilirsin. Geri döndüğünde bu enkarneni tamamladığında zaten ruh parçası olarak ona sarmalanacaksın ve tekrar ruh hamuru olarak onunla bütünleşeceksin. Onun deneyimleri ve senin deneyimlerin aslında bir bütün, aynı. Sen ve o aslında birbirinizin aynısı olarak bu dünyada bulunuyorsunuz ya da o başka bir dünyada, paralel evrende ya da gezegenin başka bir yerinde, evrenin başka bir gezegeninde de olabilir, değil mi? Olabilir. Bununla birlikte onun acısını hissettiğin zaman ya da acının sana ait olmadığını hissettiğinde Sen modunu yükseltmen lazım. Neden? O eş ruhunun enerji ihtiyacı var. Sen de dipte olursan o nereden enerji alacak? Nereden beslenecek? İyice dipte olur. Sen nasıl onun berbat olduğunu, ruhsal olarak çöküntüde olduğunu, moralinin bozuk olduğunu hissediyorsan o da senin bir şekilde moralinin bozuk olduğunu hisseder. Yani bir anda moralimizin düzeldiği gibi bir anda da moralimiz berbat olabiliyor ya. İşte bunlar bizi çok etkiliyor. Biraz konuya giriş yapayım. Bu birinci kısmı. Eş ruh. İkinci kısmı ne? Kolektif bilinç. Kolektif bilinçten çok etkileniyoruz. Anlamsız can sıkıntısının sebebi. Bulunduğun apartmandan, bulunduğun semtten, <laughs> bulunduğun şehirden, o insanların acısından, sevincinden, her şeyinden etkileniyorsun. O insanın kaygılarından, vesveselerinden tamamıyla etkileniyorsun ve hatta ve hatta kadınlar ve spiritüeller <laughs> daha fazla duyarlı ve daha fazla hassas, empatsa bir de üstüne üstlük daha fazla etkilenir. Hastalık zamanlarında, hastanedeyken zor durumdaki insanlardan, hani mesela kayıp yaşamış insanların içine girdiğinde onların acısını çok hissedersin ve evine dönsen günler sonra bile devam eder. Hatta ve hatta bir empat olarak apartmandaki insanların acısını bile hisseden birisi olarak zor durumda hissediyorum ve sürekli hani ki bu acı bana ait değil ve bu acıyı onlara geri gönderiyorum diyorum ve bilinç ekleyip geri yolluyorum. Bilinç ekleyebilirsin ya da bilinç eklemeyebilirsin. Bu sana ait. Hani böyle bir şey diyebilirsin. Şöyle bir cümle söylüyorsun. Bu acı bana mı ait? Bu kime ait? Bu acı bana mı ait? Ki bu acı kimin? Bu acı kimin? Bu acı kimin? Bu acı kimin? Bir bak içine. İçine bir bak, sor. Bu kime ait? Bu kime ait? Bu kime ait? Ve sonra bir rahatlama gelecek bunu deyince esneyebilirsin, gözyaşı gelebilir. Bunlar hep şifalanmayla alakalı. Sonra bilinç ekleyip bu acıyı kişinin kendisine yolluyorum de. Ya da bilinç eklemeyebilirsin, bu sana ait. Ondan sonra <laughs> bilinç eklemek istiyorsan eklersin, eklemek istemiyorsan eklemezsin. Ondan sonra kuantum dünyasında realiteye göre bu senin seçimin. O da senin irade yasasınca kimse ekle ya da ekleme diyemez. Hocam ben bilinç ekliyorum deyince nasıl ekleniyor falan deme. Sen ekliyorum dersen evren ona bir bilinç, yani o acıyı katlanma anlayışı, katlanma erdemi ya da bir sabır, tasavvuf, içsel bir duyuş ekleyip o insana derman olmayı katar. Bunun nasıl olduğunu biz bilemeyiz. Bunu ilahi bir yasa, ilahi bir sistem ve düzen, nizam var evrende, değil mi? Dolayısıyla bu acı bana mı ait, bana mı ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait diye dakikalarca söyleyebilirsin. Belki bu 10 dakika, 15 dakika bile söyleyebilirsin. Sonra gözlerin kapalı, sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda sonra sende bir rahatlama olacak ve sonra bu acıyı kime aitse ona gönderiyorum diyeceksin. Sana ait değilse niye gönderiyorum diyorsan ya sende mi kalsın? <laughs> Sana ait değilse zaten sende kalmasının anlamı ne yani? Alt komşu sevgilisinden ayrılmıştır. Onun acısını niye sen çekesin, değil mi? Ya da birisi kocasıyla kavga etmiştir. Yani bu senin derdin değil ki.
Senin enerjinin iyi olması lazım ki başkalarına derman olasın ya da ağlamak bir işe yarıyorsa otur sen de ağla. O zaman dünya düzelecek mi, değil mi? Ya sana ait olmayan acı ya eş ruhuna aittir ya da kolektif bilinçten etkileniyorsundur. Hastalık zamanlarında özellikle bu sürelerde, son aylarda kolektif bilincin acısını çok hissediyoruz. Vesvesesini, tasasını. Ondan sonra birkaç ay önce İstanbul'da bulunduğum dönemde ben çok hissetmiştim. Orada vesvese, insanların korkularını çok hissetmiştim. Sonra buraya geri döndüğümde burada daha rahat bir ortam var ve insanlar daha rahat. Ama çok kaygı hissetmiştim. Kolektif bilincin kaygısını spiritüel olduğum için duyuyorum, hissediyorum. Ve mesela örnek vereyim, sürekli bir barlar sokağına girersin, böyle hop hop içinde bir heyecan olur. Eğlenirsin. Ondan sonra aslında bu hep kolektif bilinçten kaynaklı. Bir kütüphaneye girersin, ders çalışma isteğin gelir. Spor salonuna girersin, <laughs> o an çok insan olmasa bile gaza gelirsin. Gaza gelmen aslında atmosferden falan değil. Daha önce orada hep, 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 hep spor yapıldığı için sana öyle bir kolektif bilinç gelir. Kütüphanede ders çalışıldığı için. Hani ağlanan bir ortamda, hastane ya da yani morgun yakınlarında gibi yerlerde çok ağır bir enerji vardır. Çok ağır. Çok kötüdür. Ve sen o bilinci ruhsal olarak hissedersin. Hatta ruhsal olarak hissedersin. Anlamasan bile, orada ne olduğunu anlamasan bile hissedersin. Hatta sana bir örnek vereyim. Evine girdin, evinde daha kapıdan içeri girdin, holdesin. Evde bir şeyler olmuş, kavga edilmiş, kimseyi görmedin daha. İçeride bir şeyler olmuş. Ama anlamaz mısın? Yani ben anlarım. Bunu birkaç kişiye sordum. Bunu anlar mısın diye. Anlarım hocam, nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir gerginlik, bir şekilde anlarım dediler. Yani holdesin daha. Evde bir şeyler kavga edildiğini, yani görmedin ama kavgayı. Bitmiş olay. Bir sezmez misin? Ayakkabılarını çıkartırken değişik bir ruh, sana bir sima, bir şey gelir değil mi? Öyle bir şey. Ya da hani çok eğlenen insanlar evinde böyle hop hop çok güzel eğlenmişlerdir, oyun oynamışlardır ama gitmişlerdir. Eve girersin de ama daha onları görmedin. Böyle rahat bir hava vardır, yine anlamışsındır. İşte kolektif bilinç bizi duvarlar arkasında ve duvarlar olmasa bile etkiliyor, etkiliyor, etkiliyor. Kesinlikle etkiliyor. O insanları gör ya da görme. Acısını, heyecanını hissediyorsun, hissediyorsun ve diyorsun ki onun acısını kendi acın sanıyorsun. Bana diyor ki mesela öğrencilerim, danışanlarım, hocam 3 gün iyiyim, bir gün kötüyüm. Ya o 3 gün için sonrasındaki bir gün kötü olman kolektif bilinçten etkilenmen dolayısıyla da olabilir. Bundan dolayı da olabilir. Eş ruhunun acısını hissettiğin için de olabilir. Bu acı sana ait olmayabilir. Neden? Çünkü bir acı yaşadın mı? Bir problem yaşadın mı? Birisiyle kavga mı ettin? Bir problem mi yaşadın? Bir aksilik mi oldu? Bir hastalık mı yaşadın? Yok, hiçbir şey yok. O zaman bu acı sana ait değil.
Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, içimde hissettiğim bu acı kime ait, kime ait, kime ait, kime ait diye 10 dakika, 15 dakika yap, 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 bir rahatlama gelecek. Sonra bilinç ekleyerek bu acıyı sahip olduğu kişiye yolluyorum. Selametle. Bitti. Bunu ne zaman hissedersen yapabilirsin. En önemlisi farkındalık çok önemli. Yani bilinç yükleyerek yolla ya da yollama ama fark ettiğin an de ki mesela içinde bir acı var. Ya bu acı bana mı ait? <laughs> Bazen bende de oluyor. Açıyorum bir komedi seyrediyorum yani. Bu acı bana ait değil. O zaman niye üstüne taşıyorsun? Çünkü enerjik olacaksın ki kendine ve başkalarına dermanlı olsun. Öyle değil mi? Senin kendine dermanlı olmazsa ailene, yakınlarına, sevdiklerine, senin enerjine ihtiyaç duyan insanların bir o zaman yararına dokunabilir mi? Olmaz. <laughs> Senin yardıma ihtiyacın olur. Tam tersine, değil mi? İlk önce kendin güneş olacaksın ki başkalarına ışık saçabilesin. Sana ait mi acı, içinde duyduğun acı? Bunu anlamanın yolunu anlattım. Bazen eş ruhundan ya da kolektif bilincin acısını hissedebilirsin. İki seçenek var. Ya eş ruhunun acısıdır ya da kolektif bilincin acısıdır. Bilinç ekleyerek yollayabilirsin ya da yollayamayabilirsin. Ama fark ettiğin an bile içimde duyduğum acı şu anda bana ait değil. O zaman bu acıyı devam ettirmem, yürütmem gerekmiyor diyebilirsin ve bir güzel bir şey, sana iyi gelecek bir şey açarsın. Yani hızlı bir parça olabilir, hareketli bir şey olabilir, bir sohbet olabilir, motivasyon videosu olabilir, bir şey. Sana ne iyi geliyorsa. Ve meditasyon olabilir, bir yürüyüş olabilir, doğayla iç içe olmak olabilir. Ve bu acıyı orada bırakabilirsin. Ama bu farkındalığa sahip olmazsan acım var, acım var diye eve kapanırsın, kendi içine kapanırsın. Hayata kapanırsın, güzelliklere kapanırsın. Evet, farkındalık çok önemli. Ve farkındalık zaten uyanmak demek, değil mi? Bunların her biri enerjinin ve spiritüalizmin değişik, değişik, değişik versiyonları. Spiritüalizmi dibine kadar çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Spiritüalizmde anlatacak çok şey var. Her konu aslında spiritüel bir tarafı var. Spiritüel sohbetlerimiz devam edecek. Fırsat buldukça 10 dakika bile olsa bir şey anlatmaya, spiritüel bir tarafa değinmeye çalışıyorum. Yorumlarınıza çok değer veriyorum. Lütfen bana yazarözlemtunalı.com adresinden ya da yazarözlemtunalı@gmail'den ulaşabilirsin. Instagram'dan ulaşmak isteyenler çok ama Instagram'dan ben yazmıyorum. Mail adresimden yanıt veriyorum genellikle. Senin de en iyi versiyonunda yaşamanı niyet ediyor ve frekansın, enerjin de yüksek olsun diyorum sevgiler.